Yine devletin kurumu Anadolu Ajansı ki veri tabanının o olduğu söyleniyor. Onları da hassasiyete, göreve ve ahlaklı bir duruşa davet ediyorum. Tekrar söylüyorum. Devletin kurumu olan hepimizin cebindeki paralarla, vergilerle maaşını alan ve halkımıza doğru e, bilgileri aktarma zorunluluğu ve mecburiyeti olan Anadolu Ajansı'nı da ahlaklı, doğru veri vermeye ve süreci manipüle etmemeye tekrar tekrar davet ediyorum. Ve özellikle şunu söyleyeyim, e, bu süreçte e, görev alan arkadaşlarım, sandık görevlileri, okul sorumluları, hukukçular ve bilişim sorumluları, ilçe örgütleri, yöneticileri, ilçe başkanları, bölge sorumluları, milletvekilleri, lütfen bulunduğunuz yeri terk etmeyin. Yerini terk eden süreci, süreci yanlış değerlendiriyor anlamına gelir. Bu konuyu tekrar tekrar uyarıyorum ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Buradan tekrar devletin kurumları, Yüksek Seçim Kurulu'nu, Anadolu Ajansı'nı ilgiye, alakaya ve ahlaklı bir süreç yönetimine davet ederken herkesin gözünün içine baka baka şunu söylüyorum. Hak yemedim yemem ama hakkımı da yedirtmem. Bu kadar net.